Haberin merkezinden, ATV Haber Merkezi'nden günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Ana haber bültenimize acı bir haberle başlıyoruz. Haber Irak'ın kuzeyinden Pençe Kilit Harekatı bölgesinden geldi. Teröristlerle çıkan çatışmada Üsteğmen Nuri Melih Bozkurt ve uzman çavuş İslam Sancak şehit düştü. Diyarbakırlı uzman çavuş Muhammed Serttaş ise 3 gün önceki çatışmada yaralanmıştı. Bugün tedavi gördüğü hastaneden şehadet haberi ulaştı.
Mağaraya sıkışan teröristler Mehmetçiğin teslim ol çağrılarına ateşle karşılık verdi. Üsteğmen Nuri Melih Bozkurt çatışmada şehit oldu. Komandolar Irak'ın kuzeyinde Pençe Kilit Harekatı bölgesinde bir grup teröristin gizlendiği mağarayı tespit etti. Mağara abluka altına alındı. Teröristler teslim olmayınca çatışma çıktı. Çorumlu Üsteğmen Nuri Melih Bozkurt şehit düştü. Uzman Çavuş İslam Sancaksa operasyondaki başka bir çatışmada şehit oldu. 30 yaşındaki şehit geçen yıl nişanlanmıştı. Bu yaz için düğün hazırlığı yapıyordu. Ama memleketi Samsun'a ay yıldızlı bayrağı sarılı tabutu geldi. Şehit uzman çavuş kılınan cenaze namazının ardından dualarla toprağa verildi. Şehit ateşinin düştüğü bir diğer kentse Diyarbakır'dı. Uzman Çavuş Muhammed Serttaş 27 Mayıs'ta Pençe Kilit Operasyonunda yaralanmıştı. Kahraman Mehmetçik hastanede yapılan tüm müdahaleye rağmen şehit oldu. Şehit uzman çavuş memleketinde düzenlenen törenin ardından ebediyete uğurlandı. Bölgede öldürülen terörist sayısı her geçen gün artıyor. Son olarak 6 PKK'lı terörist daha öldürüldü.